Ben yakayım abla. Bir saniye. Şuradan. Nurdan ablacığım.
Ablam ben de bir sigara içebilir miyim ya?
İç iç canım, Nurdan abla yabancı mı?
Yanmıyor lan bu.
Niye yanmadı bu ya?
Var mı sende?
Ben yakayım abla. Şöyle yakacağım.
Gazı bitmiş.
Ah, çok esiyor ya. Zizo rüzgara karşı oynayacak ama neyse.
Oynar o, her türlü oynar. Abla bak izle, bize hak vereceğim. Bambaşka bir çocuk. İnanılmaz yetenekli.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun Zizo? Sana mahallede öğrettiklerimi hatırla. Hatırla onları. Onları unuttuysan bile Zidane'ı hatırla. Bak sana bir sürü videolarını izlettim.
Koşmuyor lan bu.
Heyecanlı ya abla. Şey yaptı herhalde biraz. Normalde mahallede var ya, inanılmaz top oynuyor abla. Çok iyi çocuk yani gerçekten.
Zizocuğum.
Zizo vursana la kaleye bomboşken önünü.
Yapma, yapma. Ne yaptı? Ali Nail ne yaptı?
Oğlum niye öyle yaptın lan?
Ay ben sizin. Çocuk sabahtan beri kusuyor lan. Futbolcu mu getirdiniz, veba mı getirdiniz kulübe belli değil. Sizle mi uğraşacağım ben be?
Ablacığım, ablacığım bir dinle, bir dinle ama bu çocuk sürekli kusan bir çocuk değil ki. Heyecandan yap çıkarıverdi ya.
Vay be abla. Ne oldu o arabada köfte sattığın yıllara? Hemen unuttun değil mi? Yazık be. Bir şans daha versen ne olur çocuğun ilk seçmesi.
Ya bırak bırak. Bize faydası olmayan insanları geçmişiyle yargılama. Tamam beğenmedi işte. Gel gidelim alalım bunu, ne yapacağız?
Ama yani beş dakikalık yani bir seçme olmaz. Daha kadın sigarasını bitirmedi.
Hayır bir de yeni kustun. Yine nasıl kusuyorsun ya?